James aramış. Bu kim? Taksidir o. Onu geç. Başka hiçbir şey yok lan. Şimdi on, on dokuz. Ses.
Olumsuz.
Ses. Olumsuz.
Ee, ne oldu bana?
Boris. Yürüye alıp geliyorum.
Efendim. Tamam.
Tamam.
Lan. Markus.
Patron.
Markus.
Efendim?
Kapıları açamıyoruz amına koyayım artık.
Nasıl?
Açamıyoruz.
Ee, bakarız ona değil mi?
Sadece Boris açtı amına koyayım.
Ee, belki cezaevine girdiğin içindir.
Olabilir, ikimiz de cezaevine girdik.
Kıya Kıyafet de değişmiyor.
Ee, nasıl alacağız işimizi? Bizi geri işe sok o zaman. O zaman taksi de
Telsiz yapma yoksa telsizden ben çıkayım dostum.
Harbi bir sus bir sus. Tamam harbiden.
taksi de vermiyordur o zaman. Taksi de vermiyordur.
Dene bakayım.
Vermiyor. Bizi tekrar işe alması lazım.
Jonathan. Ne yapıyorsun?
Twice about hassling you. Twice!
Gene bu çıktın ya yerine ha.
Evet.
Hiç affetmiyorsun. <clears throat> Yönü sen yerinde duramıyor musun?
Nereye gidiyorsun oğlum? Giriş demiyorum.
Kurt mu? Ne yapıyor?
<laughs> Bak hapisten yeni çıktım, beni deli etme ha.
Ne deli edeceğim ya seni?
Adam ol ha.
Jonathan. Yaptığını gördün mü? Arabanın geldi camına vurdu Jonathan.
Bir dakika, benim mallarım üzerimde mi? Dur bakayım.
<clears throat>
Tamam tamam üzerimde.
O ne lan, ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Ne oldu ki?
Senin malları aldılar mı üstüne?
Ben arabada bıraktım işte şey olmasın diye.
Başka neyin var? Yerleri üstünde mi?
Bıçağım var.
Tamam. Benim bıçağı da gördüler, bir şey yapmadılar.
Bir şey diyeceğim.
Ona ben söyledim, bir şey yapmadılar.
Evet.
Geliyorum, toplanın.
Tamam.
Tamam.
Beyler şu e, değişik tipli bir bor...
O kim?
Dragan.
Şey, e, Jaden, Jaden.
Aa, gelirsem onun götünü keserim.
Hayır ben yapmadım Patron.
Jaden.
Dragan yaptı.
Jaden yaptı.
Jaden benim yanımda patron öyle bir şey yaptı bu arada.
Yaptı bak, Jaden yaptı.
Dragan da benim yanımda öyle bir şey yaptı.
Kesin sesinizi.
Hayır yalan. Boris de benim yanımda yalan söylüyor.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ee, genelde sahilde gezen bir tane çocuk var. İsmi Boris. Değişik bir tipi var.
Ee?
Değişik konuşuyor.
Ha.
Onun numarası lazım bana ya.
Şey mi o? Kırmızı gömlek.
He he aynen.
Tanımıyorum ama.
<clears throat> Tanımıyorsan nereden biliyorsun?
Ya biliyorum kim olduğunu.
<clears throat> Bana onun numarası lazım. Görürseniz numarasını alsanıza. Almıştım, kayıp bulamıyorum.
Tamam olursa söyleyeyim. Gerizekalı.
<laughs>
Aa. Patron ne olacak?
Dangalak.
Dangalak.
İçeri.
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 Kesin lan sesinizi, içeri.
İçeri.
Bu adam niye bugün gergin amına?
Her gün pamuk gibi, bugün gergin aynı.
Beni işe al, beni işe al, beni işe al, beni işe al, beni işe al.
İşe, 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 işe. Hapse girdik.
Ben kovmadım ki.
Ekipte bir tane normal adam yok ya.
Çalışan
Ben kovmadım ki amına koyayım diye.
Ya ben yardımcı değil miyim artık?
Ya ne fark eder? Hadi içeri amına koyayım.
Öyle olsun, öyle olsun.
Çok korktum, çok korktum.
Dünkü gibi koşuyor diye mi?
Amına koyduklarım toplantı.
Benim üstüme koşuyor sandım.
Toplantı amına koyduklarım.
Senin o yayık ağzını sikerim.
Yo.
Şerefsiz Dragan. İkişerim var.
Toplan toplan toplan. Oturmana gerek yok. Toplan yeterli amına koyayım. İşimiz var.
Toplandık.
O amına kodum motorini nerede?
Motoru kıyafet değiştiriyor galiba.
<laughs>
Motoru gel buraya.
Yok, şimdilik bir şey giydim de tamam.
Bundan sonra senin ismin motorin.
Patron.
Af, ne güzel oturuyorsun Dragan.
Tamam.
Patron.
Ne var?
Seni seviyorum.
Tişörtümü çıkar sikerim.
Ben de seni- Otur. Şimdi dinle beni.
Tişört neyse tamam. Bekle yaparım.
Susun amına koyayım değil mi?
Şaka yaptım tamam.
Bu Ezra Dal yarağı nerede?
Bana benzemeye çalışıyordur bir yerlerde.
Neyse konuya geliyorum. Kısa keselim. Ee, önüme uygun bir fırsat düştü. Gun shop satın aldım amına koyayım.
Ne?
Ne yaptın?
Hayırlı olsun patron.
Ne?
Aa, gun shop silahçı.
Aa.
Bundan sonra silah satacağız diyeyim.
Ha.
D.
Şimdi şöyle.
Değil.
Ee, dükkanda şu an ustalar çalışıyor.
<laughs>
Anahtarı yarın alacağız ama siparişe başlayabiliriz. Başlangıçta sadece ee, kısıtlı bir ürün gelecek bize. Jaden neden Diesel'a sarılıyorsun amına koyayım?
Sarılmıyorum.
Boynunu öperim ha.
Değil mi?
Dragan.
Seviyorum Dizel'i.
Motorin.
Dragan.
Emin mi boynunu?
Olur.
Dragan seni arabaya bağlar ezerim amına koyayım.
Olmaz.
Ezin zaten.
Sikerim sus.
<laughs>
Sikmediğime dua et.
Kondom var, vereyim mi?
Yok sende korumama gerek yok. Hamile kalırsın zaten.
Aman ananı sikeyim, ne oluyor?
Neyse. Dinle beni. Silahçının deposunun anahtarı Boris'le Dragan'da olacak şimdilik sadece. Zamanla karar vereceğim ona.
Tamam patron.
Boris. Seninle mesajda birazcık konuşmuştuk değil mi?
D.
Ee, Glock'un fiyatına başta kaç dedik? Bu amına kodumun diğer gun shopçusu kaça veriyor?
altmışa veriyor.
Tamam bizim için elli yeterli.
Aynen.
Ee, Yuri.
Efendim patron.
Bir tane gun shop bul. Bizim olmayan herhangi bir tane.
Hı hı.
Biraz yakından sadece tabelası görecek şekilde fotoğrafını çek. Sonra onu bana at.
Okey.
Sarı sayfalarda paylaşayım. Şehir birazcık duysun diyeyim.
Tamamdır.
Aa, başta müşterileri bana yönlendirin dostlarım. Sonra ben size detaylı açıklama yapacağım ne dükkanda ne olacak ne olmayacak. Ama soranlara Deagle'la Glock diyebilirsiniz. Av tüfeği diyebilirsiniz başlangıçta, tamam mı?
Tamam.
Yani tabanca türü bütün silahlar bizde.
Markus.
Gibi aynen. Hı.
E, av tüfeğini ne kadar diyeceğiz?
Anlatacağım. Şimdi şöyle. Machine var ya bir şimdi bir tane böyle taramalı pistol gibi bir şey var ya amına koyayım.
Hı hı.
Uzi mi?
Ee, S M G.
Uzi, Uzi.
Mini.
Hayır hayır hayır
Hayır hayır hayır.
Mini S M G.
hayır.
Amına koyayım herkes cahil. Sikeyim sizi ya.
Tek nine, Tek nine, Tek nine.
Ee, Boris. Cahiller anlatır bize.
Glock on sekiz.
Glogo ya, o Glow var ya. Normal tabanca.
Dinle beni.
Sadece seri atış yapıyor. Otomatik tabanca.
Evet.
O yok.
Tamam. Tek nine işte.
Onun işte onun dışındaki tüm tabancaları satıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ee, şöyle. Başta elli bin deyin. Pazarlama siz girmeyin. Bugün ben buradayım.
elli binden açıp sana mı yönlendirelim patron?
Ee,
Aynen.
aynen. Hatta elli binden açmayın.
Tamam.
Direkt bana yönlendirin. Beraber yaparız.
Tamam.
Birine. Şia da. Gene de ben bir piyasasını öğreneyim.
Geliş, gelişi bin zaten. Öğren onu. Hızlı öğren. Tamam.
Dedim sende numarası vardı.
Şimdi
Bende var, arayayım hemen.
Ara bir.
Dragan.
Dragan.
Efendim.
Ben
Ee, bu dün yaptığımız iş, bıçaklar nerede?
Depoda hepsi.
Tamam dur. Taksiye falan çıkmayın şimdi.
Patron resim çekmeye gidiyorum.
Yiyecek yiyecek falan da aldım ben. Haberiniz olsun.
Şia ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Resim çekmeye.
İyi, ben de şey diyeceğim.
Tamam.
Ee, sizde bu av tüfeği ne kadar?
Dragan.
Heh.
Ee, dep şeye, araca doldur bıçakları. Teslimata gidiyoruz. Orada onlarla biraz iş konuşalım diyeyim.
Tamam.
Boris.
Efendim.
Sikerim şimdi taksisini, benimlesin birazcık.
Ee, Şia gel iki yedi yüz elliden satıyormuş av tüfeğini.
Tamam biz de üç bine.
Efendim?
üç bine.
Tamam.
Şey hakimmiş, sikim şeyi.
Jaden. Aradığın kişi kim?
Kanka iskelede Şia diye biriyle tanıştım. Gun Shop var. Gun Shop'u var. O.
Erkek mi?
Aha.
Hadi gidelim.
Tamam.
Bir de sevgilisi var. Eşi, eşiyle beraber nezarethanedeydim.
Onun adı ne?
Kesi.
Kesi. Kesi. Ee, tahmin ettiğim kişi olabilir.
Küt saçlı.
Ee, tipini tam hatırlamıyorum. Bana şey lazım. Ee, ismi Boris olan kırmızı gömlekli bir çocuk var.
Hı.
Limanda geziyor.
Evet.
He, o,
Gördüm daha önce.
Teslimata gidiyoruz.
e, o benim arkadaşım.
Üç araba yeterli, haydi.
Hadi.
E, onun numarası lazım. Görürsen al.
Hı, tamam. Na, ne yapıyoruz şimdi? Gel ben de seninle geleyim.
Dur. Neyse.
Ne oldu?
Şunu yaptıralım.
Değiştireceksen değiştir.
Eko. Müsait misin dostum? Neredesin?
Benim araba almama gerek yok herhalde. Ha Boris?
Yok yok.
Şu teslimatı yapalım. Yuri ne yaptın?
Gun Shop'a gidiyorum şu an patron.
Hadi amına koyayım, bir tane fotoğraf atacağız sadece.
Tamam.
Beni takip edin.
Kemerini bağla.
Artık silah ticareti de yapıyoruz. Sadece taksi değil. Karakter gelişiyor. Oturmaya da yeni yeni başladı ya. Tam e, oturmuş gibi hissetmiyorum ama oturdu oturdu.
Boris?
Efendim?
Sen bir ekstra sakal mı bıraktın bu sıralar?
Erkek oldum.
Sakal bırakmışsın sanki daha fazla.
Er, erkek oldum ondan.
İşte bak.
<laughs> Anlamadın değil mi?
Önden giden yarram kim?
Neyi anlamam gerekiyor?
Erkek olduğumu.
Nereye gittiğimizi biliyor musun
Ha, nasıl yani?
Bugün.
gerizekalı?
Patron benim benim.
Geçen gün
Ben sizden önce çıkmıştım ya.
Heh.
Ha, pardon.
geçen gün e, şey oldu ya. E, sen yoktun.
Müşteri arıyordum. İki tane kızla tanıştım.
Hı hı. Evet.
İkisini aynı anda dağa çıkardım.
Ee?
Ne yaptı o ya?
Eğlendik. Erkek oldum.
Flüt mü çaldılar?
Flüt çaldılar.
<laughs> Çok iyi. Ne oluyor?
He?
He?
Öndeydik, bir anda arkada olduk.
Gerizekalı.
<laughs>
İyi. Kim onlar?
Ee, şey
Arka taraf biraz temkinli gelin. Ee, Marcus'un gözleri
ne o?
Takip mesafeni koru biraz.
iyi değil.
Kulüp var ya bir tane, orada oran, orada çalışıyorlarmış.
İsimleri neymiş?
Paralel çekin, paralel.
Sonra.
Park yapmayın.
Tamam.
Ha, dağınık dursun aynen.
İyice mafya olduk ama.
Senin yapacağın işi sikeyim ben.
Aman abi.
<laughs> Harbi mafya olduk ama.
<laughs> Nasıl yapacağız?
Oğlum sen eşek misin?
Bir şey yok, bir şey yok. Omzu çizildi.
Durmuyor.
Ya yarram.
Omzu çizildi sadece.
Şu arabaları düzgün koysanız da bu ne amına koyayım.
Bunları böyle koyduk, çatışacağız mı şöyle?
Düzgün koyun arabaları.
Gene Dragan'ın yüzünden bir sıfır çayıyoruz. Çekil ya oradan.
Gel.
Tam taktım.
Şu siktimin arabası kimiyse hemen alsın şuradan.
Şunu da şuraya alın, şuraya şuraya bak.
Yürü.
Hala şekil derdinde.
Yürü.
Ya şekil yapacağız tabii.
Yürü.
Yürü.
Anahtarları bir arasam mı? Üstünden bırakmış.
Kesin gene otel odasındaki kedi kaçtı, o da haber veriyorlar. Bana Boris'in numarası lazım ya. Yok ya. Ben onun numarasını aldım diye hatırlıyorum ya.
Şu arabayı şuradan alsanıza dostum.
Yürü'nün patron, onu bekliyoruz.
Hadi
Yuri amına koyayım
Çalma
amına koyayım yürü.
Yuri.
çalma.
Şuraya al, şuraya bak, şuraya şuraya.
Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Karşı karşıya olsun.
Şu amına koyduğumu
<laughs> Fark edemedim.
şöyle yapayım.
Kanka alsana artık.
Alacağım alacağım bekle.
Şey diyor.
Yuri hadi amına koyayım hadi hadi.
Bu adamın sesine ne olmuş ama?
Böyle giderse Gunshop'ta sadece iki kişi çalışacağız diyeyim.
Karşı arabaya da biri gitsin lan.
Gerek yok dostum.
Çekil çekil.
Hmm. Dizel nerede?
Dizel.
Boris'in yanına git. Boris'in yanına git. Jaden.
Ha.
Neredesin?
Biraz kay.
Bir dakika.
Oğlum bizim gibi yapsanıza.
Sen benim gibi yap.
Galerinin o taraftayım.
Sen neden bizimle değilsin dostum ha?
Ben Ezra değilim.
Adam.
Kıyafet yapıyordum.
Aynen kanka. Hem taksi hem gun shop.
Seni ben derdini sikeyim. Teslimat var kıyafet yapıyordum diyor.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ben beni bugün sınıyor musunuz amına koyayım ha?
Ne, neredesiniz geleyim? Neredesiniz geleyim?
Kaçırdın, gelme, diğer teslimata gelirsin.
Konum atıyorum gel.
Tamam tamam.
Şuna konum atsanıza.
Artık
Atıyorum.
o bildiğiniz masum Boris yok. Büyük harfler yazmadığın sürece problem yok kanka. <laughs> Yazma büyük harf. Bana bağırılmasını hiç sevmem. Aynen Dragan.
Amına koyayım şu kapı o kadar senin bozuyor ki senin yapacağın işi sikeyim Dragan.
Aynen. Bak bir de şuna bak bak. Bak karizmaya bak.
Amına koyayım kaldıramıyorum.
Gören mafya sanır amına. Taksilere bak.
Ya nesin?
Hmm.
Zaten mafya gibi bakıyorlar artık bize.
Nerede kal Nerede kaldı bunlar değil mi?
Ne mafya değil miyiz zaten? Ara.
Hmm, Marcus bir kere arar değil mi? Kaç tane var orada bıçak?
<laughs>
Bakayım. Kutuda yirmi tane var. on tane de sopa.
Aa, onlara on tane bıçak, iki tane sopa hediye edelim. Yani on bıçak zaten aldılar, iki tane sopa hediye edelim.
on tane. Tamam.
Benim çarım bıça şey sopa yok ya. Rolde birinde kaldı, onu almam lazım benim.
Boris,
Efendim.
buradan Night Riders'lara gideceğiz.
Tamam. Gidelim.
Geliyorlar. Motor sesi duyuyorum.
Hmm, kaçırdılar değil mi?
Geçtiler.
Kaçırdılar.
Aşağıdan biri mi koştu, ses duydum.
Keşke benim olsun.
Motor sesi duyuyorum. Geliyorlar.
<clears throat>
Yanlış yere gidiyorlar galiba.
Soldan geliyorlar.
Evet evet.
Soldalar solda. Yanlış yere gidiyorlar.
Yukarıya çıktılar.
Konum at tekrar.
Yukarıya
Sağ tarafta biri var. Arabanın götünü gördüm.
bak buradalar.
Tekrar at.
Ee, gelen Cursed Cross değil mi?
Kapının önünden alayım mı?
Yok gelsinler.
Biri geldi.
Geldi. Biri geldi. Kim bu amına?
Komet de geldi. Anasını avradını ya.
Güzelmiş bir de ya.
Dizelmiş amına koyayım.
Selamlar.
Maskeyi çıkar, maskeyi çıkar.
Bu arabayı nerede buldun? Ara.
Ses ne ses, ne oldu?
Arabana yaslan git.
Araba, araba benim.
Tamam git.
Dizelin mi?
Şaka yapıyorum.
Dostum Tekila barın arkası değil mi?
Nasıl dizelin?
Neyse dur sonra konuşuruz.
Kanka internet al kendine.
Ananın amı.
Şu an yayında gram donma yok.
Aa, telefonda yaklaşık yetmiş tane
Trolleme beni.
Geliyorlar.
cevapsız çağrı var.
Aynen, sadece sende donuyor. Değerleri görebiliyorum ben.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Troll yapma.
Boris.
Efendim.
İyisin.
Her zaman.
Oynama.
Daha sana neler diyeceğim ben.
Bir aklımda kaldı, merak ettim o konuyu.
Markus ipe sıkıntı çıkardı ya.
Aa, hoş geldin dostum.
Ta üste götürdü beni.
Aa, fark ettim dostum, nasılsın?
İyi senden.
Aa, ama öyle durursam boynum ağrır değil mi?
Nasıl gidiyor?
Aa, iyi gidiyor dostum. Size bazı haberlerimiz var.
Ne gibi haberler?
Aa, oyuncak sormuştun ya.
Hı hı.
Artık istediğin her türlüsünü benden çözebilirsin değil mi?
Hoş geldin.
Hmm, ne kadardan ve nasıl bir şey?
Aa, şöyle dostum. Bundan sonra ben satıyorum onları değil mi?
Shiva satıyordu, ne oldu ona?
Evet.
Kim satıyordu?
<laughs>
Shiva diye biri satıyordu. Ben shopçu.
Aa, artık ben de bir gun shopçuyum değil mi?
Harbi mi?
Aa, evet dostum, hangi gun shop'u tercih et?
Çok iyi. Sen kaçtan bırakacaksın?
Arabaya yaklaş, arabaya.
Seni işitemiyorum.
Şimdi duyuyor musun?
Aa, duyuyorum dostum.
Dön bana.
Kaçtan ve nasıl? Bu şey mi? Ee, direkt olarak mekan mı?
Ticaret yapıyoruz.
Yoksa el altı mı?
Aa, yok dostum, direkt olarak mekan.
Adamın kafası geliyor.
E süper.
Aa, evet, bu sizin işinize geldi değil mi?
Şöyle alalım.
Şöyle dostum.
Tamam.
Şimdi dükkanda bugün çalışma var, tadilat var.
Ticaret yapıyorlar, ticaret. Bıçak satıyoruz bunlara şimdi.
Büyük ihtimalle yarın geçiş yaparız ama işlere başladık.
Ee, artık silah mağazası açtık.
Sipariş alıyoruz diyeyim.
Ee, onu haber veriyoruz.
Çok iyi. Peki kaçtan bırakacaksın?
Hmm. Aa, şöyle dostum. Duyduğuma göre diğeri altmıştan satıyormuş.
Evet o civarlardan satıyor.
Aa, Markus dostlarını sever. Sana elliden satalım diyeyim.
elliden kaç tane mesela kaç tane getirebilirsin?
Hmm. Sen ne kadar istersen diyeyim.
Olur. O zaman e, yarın mı açılıyor?
Ama benim sana vereceğim bir tavsiye var dostum.
<laughs>
Dinliyorum.
Aa, şöyle. Sanırım bunlara ruhsat da gerekecek sizin için değil mi?
Hı hı.
Ee, başta çok fazla alırsan ruhsat için sıkıntıya girebilir. Bence üç beş üç beş almaya bakalım.
Aynen öyle yapalım. Ya zaten üç beş üç beş alacak kadar
Aa,
Sen mi bana yetmiş beş vereceksin?
para şu an muhtemelen kimsede yoktur.
anladım. Sen kaç tane düşünüyorsun?
iki en fazla.
İki. Anladım dostum.
Aha.
Dediğim gibi bana öncesinde haber ver, bir hazırlık yapayım.
Tamam olur. Yarın mı açılış?
<laughs>
Aa yok, bugün de, bugün elinde olur dostum. Dükkan açılışı yarın sadece. Sipariş alıyorum.
Tamam o zaman ben bizimkilerle konuşayım. Ona göre bir haber vereyim.
Tamam dostum. Bundan sonra aa, benden alacağım düşünüyorum.
Yani
Aa, diğerine gidersen Markus kırılır diyeyim.
Oo tamam, ticaret yaptık.
Markus kırmamak lazım ya.
Hmm. Aa, toplu aldığında zaten indirime gideriz.
Olur. Bunu detaylı ayrıyeten bir daire bir kere daha konuşalım.
Aa, neyi?
Bu konuyu. Silahçı konusunu.
Aa, tamam dostum, ne zaman istersen değil. Biz zaten bir dükkan elime gelsin anahtarı. Hemen sizi bir ağırlayalım.
Olur, olur, olur.
Aa, dükkanda ne var ne yok sana gösteririm. Ha, benim önereceğim, benim önereceğim Glock.
Çok iyi olur. Peki şey soracağım sana. Ee, mermi işini nasıl yapıyorsun?
Hayda.
Aa, mermi işi şöyle olacak dostum.
<laughs> Biz rolden önce e, Markus'la gittik.
Aa, o dükkanda sanırım tadilattaymış. Birkaç günü var dediler.
E, pazarlığını yaptık dükkanın.
Anladım, anladım tamam.
Ama merak etme dostum.
Markus'un dediği ilk şey buydu.
dört beş güne çarşı pazar karışacak diyeyim.
Ben söylediğim gibi bunu soracaklar diyordu. Sordular direkt.
Tabii canım orası öyle.
Aa, mermiyi dert etme sen.
Kesinlikle. O zaman
Toplu alacağın zaman indirimle yaparız dostum.
tamam. Konuşalım o zaman.
Tamamdır. Ee, ama şöyle Niko. Alacağın zaman önden benim cash almam lazım.
Hı, bunu biliyorum zaten ya. Sıkıntı değil yani.
Aa, tamam dostum.
Sen de bir sipariş veriyorsun sonuçta.
Aa, senin şu dünkü şeyleri bırakalım. Dragan.
Efendim?
Dünkü siparişi verelim diyeyim. Bu arada bıçak sopaya yine devam ediyorum.
Verelim.
Magna.
Olur. Ona ihtiyacımız olursa direkt zaten seni ararım.
Tamam. Onun dışında dediğim gibi herhangi bir tabanca ihtiyacı olursa Glock, e, Deagle, av tüfeği vesaire onlar var.
Güzel güzel parayı çözeceğiz biz.
Tamam.
Arkadaki arkadaşı öyle.
Aa, bir ufak hediye de ekledim ona.
Araca koyalım mı?
Teşekkürler, sağ ol.
Daha iyi olur.
Benim bir isteğin varsa da buradayız. Her türlü yardımcı oluruz yani.
Aa, yok dostum. Bundan sonra birazcık renk atacağım şehre diyeyim.
O zaman ben sana
Aç bagajı.
Aa, diğer diğer gun shop çükümü yesin.
şeyi yapalım o zaman. Bu galeri açılışı var biliyorsun. Benim yakın arkadaşım.
Hmm.
Ondan sonra bir konuşalım.
Michel mi?
Aynen Michel.
Aa, o dallamayı severim diyeyim.
Siz de geliyorsunuz o zaman.
Kaçtaydı?
Onda galiba. Bir saat var tam.
Amına koyayım. Umarım gelebiliriz. Yani genelde bu toplu
D.
B K Hanım da orada olacak patron bu arada.
Ee, bana ne amına koyayım be kadın.
Ee, kaç taneydi? on mu?
O açılıştan sonra konuşalım tekrar. Ben sana şey veririm.
Artı ikisi vardı bir de onun.
İyi mi?
onun artı iki.
D.
Efendim.
Açılıştan sonra bilgi vereyim ben sana.
O dallamayı bana bul değil mi?
Aa, tamam dostum. Dostlarına haber salabilirsin.
D.
Tamam.
Tamamdır, söylerim.
Taksici Markus artık aynı zamanda silahçı diyebilirsin dostum.
Tamam.
Hmm.
Tanıdıklarıma söylerim.
Toplamda on bıçak.
O zaman biz kaçalım
Aa,
Hediye.
teslimattan sonra. Birkaç işimiz daha var.
tamamdır dostum. Var mı başka bir şeye ihtiyacın?
Yok, hayır.
Hmm. Markus senin her işini çözüyor diyeyim.
Hı hı.
Öyle olsun ya.
D.
Hmm.
İstersen öyle olur.
Ben de Markus'un her işini çözerim.
Daha biz dostuz.
Tabii canım, dostluklar önemli.
Değil mi?
Bunlar kaptıkları.
Tamam dostum. Ee, Dragan tamam mıdır?
Görüşürüz o zaman.
Tamamdır.
Dragan geçmiş
Aa,
on artı iki.
olsun bu arada.
iki tane de hediyemiz var.
Geçmiş olsun. Bir şeyler yaşanmış.
Ne zaman aldıracağım bunları?
Geçti gitti diyelim.
dü- dün seni bıçakladığımı demiyor.
Ya bugün aldıracaktım da doktor yoktu.
Şey diyor, hapishaneye diyor.
Hmm, hapishaneye
Tamam.
Yereller de alamıyor.
diyorum.
Tamam.
Bana mı?
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Yakışmış.
<laughs>
Rica ederim. O zaman görüşürüz Markus.
Tarz değil mi?
Görüşürüz dostum. Dikkat et kendine.
Haydi hoşça kalın.
Değil mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
on tane bıçak, iki tane de sopa verdim, bilgin olsun.
Tamamdır dostum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen benim taksimin kapısını siktiğin için iki, ta- iki taksi ee, şeye gideceğiz.
Ha.
Neye? Night Riders'a.
Night Riders.
Nice. Bağırma o kadar.
Ha, öyle bağır da amına koyayım.
Bağırmadan.
Öyle bağır.
O, or, oradan duymaz, bindi arabaya.
Ben ben salağım. Ben bağırmıyorum. Hmm.
Belli mi olur?
Patron şey diyecektim.
Ya.
Şimdi eğer iki tane alırlarsa ee, bir tane silah parası vergiye gidecek. Dört tane daha alabileceksin.
Ana, ebenin ama nasıl öyle bir şey olacak?
Yüzde yirmisi, yüz binin yüzde yirmisi yirmi bin.
Bu araba nasıl senin lan?
Oğlum kazandığının yirmisi.
Çaldın mı?
He.
Gelirin yani.
Çok korkuttu bizi.
Yürü ben seninle
<laughs>
Manyak amına koyayım.
geleyim.
O daha kötü o zaman patron.
Yürü ben seninle geleyim.
Durağa gidip bence araba alalım ya.
Gel gel.
O nasıl daha kötü oğlum? Daha iyi amına koyayım.
Boris, Boris ben Yuri'yleyim.
Tamam.
Bak Yuri. Night Riders'a gidiyoruz. Yuri.
Efendim patron.
Bak şimdi yirmi bine aldın. yirmi bir bine sattın.
Evet.
Vereceğim vergi iki yüz dolar amına koyayım.
Ben şu arabayı alayım ya. Niye almıyoruz bunu?
Bu öyle kanka.
Onu değiştir gel.
Efendim
Yapacak
Sikildi diye.
dostum.
bir şey yok.
Bir şey olmaz ama.
Duraktan değiştir gel.
İyi, yanınıza geliyorum.
Yok, değiştirmeyeceğim. Hızlı basın.
Geç önden geç. Önden geç.
Güzel bu arabayı nasıl?
Hızlı hızlı hızlı.
Aynen. Ee, Exil. Hemen mekaniğe gel. Sizin mekaniğe.
Night Riders'ı.
Aa, konuşmamız lazım dostum. Hadi görüşürüz.
Yuri.
Efendim patron.
Fotoğraf işin oldu amına koyayım.
Patron onu halledecektim. Teslimat dediniz, geri döndüm. Biraz sonra gideceğiz. Patron bu Dragan'a bir şey mi desek? Arabayı biraz tehlikeli sürüyor.
Götüne soksun.
Bir geçebilen var mı amına?
Dönüp dolaştın yer gene benim ayağımın dibi, geçsem ne olacak?
Oo.
İyi dedim mi patron?
Niye öyle laf soktunuz beyefendi?
Takılıyorum sadece seni sevdiğimden.
Gel gir yani amına koyayım bagaja.
Ağlama lan.
<laughs>
Oğlum siz kim benim önüme geçiyorsunuz ha?
Aa!
Sizin yapacağınız işi sikeyim ben.
Yanlış girdik, sola girin.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Aa.
Amına koyayım.
Ambulans arayayım mı?
Gerek yok.
Uf. Ben ne dedim yirmi saniye önce? Dönüp dolaşacağın yer ayağımın dibi demedim mi sana?
Öyle demeseydin.
Neredesiniz?
Ah.
Senin kullanacağın arabayı sikeyim değil mi?
Hadi binin ya.
Of.
Senin gözler çok kötü bence.
Aa. Aa dostum iyiyim. Sağ ol.
Of.
İyi misiniz? Tamam. Çok geçmiş olsun.
Kaza yaptılar.
Sağ ol. Aa.
Amına koyayım.
Biliyordum bunun olacağını.
Ah, sikeceğim ha. O değil de bu nasıl drafter almış amına koydum.
Tek
Kim almış?
Bir tane beyazlı biri.
derdimize bak, derdimize.
Ya
Derdimize bak.
Şaka yapıyorum.
görüşmeye gidiyoruz. Arabaların amına koydunuz amına.
Ya orada yaparız, hallederiz.
<clears throat>
Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Boris'in gözler, Boris'in gözler felfena amına koyayım.
Evet evet fark ettim.
İşte ondan.
Jaden neredesin?
Oğlum ortaya çeksenize.
Arkamda.
Boris nereye gidiyorsun amına koyayım?
Ve gözler bir gitti.
Dostum sol yap, düz devam et, düz devam et, düz devam et. Sağ yapacaksın. Bir daha sağ. Tam vurma birine.
Arabaları öne çek, arabaları öne çek.